Yeniden kanatlarımla, <laughs> deniz kabuklarımla sizlere merhaba. Şimdi bunlarla toka yapımını artık anlatabilirim size. Ben iki tane ördüm. Şu şekilde incimi taktım. Beyaz iple atışlar yaptım. Şimdi videoda gösterdiğim benim bu. Çoğaltarak gittik. Aynı şekilde karşılığını yapmak için on beş on altı zincirle başlayıp iki zincir çekip alttakine C C yaparak azaltarak giderek karşı tarafını bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi tokaları yapmak için çıt çıt tokamız ve keçe, istediğiniz bir renk olur. Ben beyaz keçe tercih ettim. Şu boyutlarda normal sanırım. Şimdi şuradan bir yerden bir şöyle kesik atıyoruz. Hazırlıyoruz. Ve tokamızı şu şekilde buradan geçiriyoruz. Sonra yaptığımız, ördüğümüz parçayı bunlara geçirebilmek için sonra fazlalığını keseceğiz. Sıkıntı etmeyin boyutuna göre. Çünkü belli bir santim vermek istemiyorum. Herkesin toka boyutu farklı olabilir. Benim elimde bunlar vardı. Öğretmek adına, hani videoda göstermek adına kullandım. Çıt çıtların daha büyükleri mutlaka ki vardır. Şimdi örmeye başlayalım. Bunların alt zeminleri var. Onları da örelim. İlk önce dokuz zincir çekerek başlıyoruz. Bağladım ipimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İlk zinciri atlıyorum. Bir tane arttırma. Yani çift batıyorum. Şu şekilde. yedi tane sık iğne yapacağız. Ben sık iğneleri e, alttan alıyorum. Böyle yapılıyor genelde. Ben her iki model, benim elim böyle alıştığı için böyle gösteriyorum ama hiç kimse bu şekilde çapraz sık iğne örme zorunluluğu yok modelleri örerken. Herkes alıştığı biçimde örebilir. Ben de her iki modeli de kullanıyorum. yedi tane sık iğne olacak. Arttırdık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olmuş. Buradaki son sık iğneye biraz zor batılabilir. Aynı sık iğneye dört tane yapacağız. En sondakini şu şekilde tutayım. Daha kolay olacak. Evet. Zincirin öbür tarafını otomatik geçmiş oluyoruz zaten bu şekilde. bir, iki, üç, dört. dört tane yaptık. Direkt öbür tarafa döndük. Tekrar yedi tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burası bitince bakın şu ilk yaptığımız, atladığımız zincir var ya, onun dibine yapacağız son arttırmayı da. Böylelikle ilk sıramız bitmiş olacak. bir, iki. Şuradaki ilk ilmeğe bu şekilde batıyoruz. Bir alıp C C, yani ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekerek yeni sıraya başlıyoruz. İki tane arttırma yapacağız. bir, iki, bir, iki arttırmadan sonra yedi tane sık iğne. Yine bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi. Burada da dört arttırmamız var. bir, iki, üç. Bu ipim Alize Diva. Tokalar böyle merserize, karnaval gibi böyle hani biraz daha sert duran tokalarda bu model daha güzel duruyor. Yine yedi sık iğne yapıyorum. Her birine tek batarak iki arttırmam var burada. Son yaptığım arttırma bir, ikinci çift batıyorum buraya da iki arttırma yapmış oluyorum. Şuradaki ilk ilmeğe şu şekilde içinden geçirip C C ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi yine bir zincir, sık iğne, bir arttır, bir sık iğne, bir arttır, Yine yedi tane sık iğne yapalım burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arttıralım. Tek sık iğne. Arttır. Tek sık iğne. Yine çift batıyorum. <clears throat> Sık iğne. Evet, arttır. Yani çift bak, tek x, bunu dört defa tekrarlamış oluyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört. Şimdi yine yedi sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tek, bir çift. Tekrar bir tek, bir çift yapıyoruz. Yine aynı şekilde başladığımız ilk ilmeği C C yapıyoruz. Bir sıra daha öreceğiz. Yeni sıraya bir zincir çekerek başladım. Bir, iki tek sık iğne, bir çift yaptım. Yine iki tek, bir, iki, yine bir çift, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki tek yaptım. bir, iki, bir çift. bir, iki, tekrar bir çift, tekrar iki tek.
Tekrar iki tek, bir çift, bir, iki, sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, tek yaptım. Bir, iki tek yaptım. Bir çift, bir, iki, bir çift yaparak bu kısmı bu şekilde bitirdim. Burası böyle zemin olacak. Siz tabi isterseniz bunu farklı renkte de yapabilirsiniz. Üzerine dikmek için beyaz olabilir, açık pembe olabilir. Hani tokanın daha çok kendisini göstermesini isterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Örneği göstermek için ben sizlere bu şekilde yaptım. Şimdi buna <clears throat> ters sık iğne bilenleriniz vardır mutlaka. Şöyle tersine doğru örmek, kenarlarına şöyle. Tokalar da güzel duruyor. O yüzden ben de buradan size göstermek istedim. Tersine ters sık iğne, bakın şu şekilde geriye doğru gidiyoruz. Bu tarafa doğru gidiyoruz ya normalde. Bu şekilde. Şu kenarlarda güzel bir görüntü oluyor.
C C yaparak da gidenler oluyor. Zincir çekenler de oluyor aralarında. Farklı farklı modeller yapanlar var. Şimdi bu şekilde tamamladık. Şimdi devamını da göstereyim ben size. Evet. Şimdi şu şekilde ben bu şekilde yapıyoruz. Bitirdik. Bu şekilde. Buraya yapıştırıcı süreceğiz. Şimdi alt parçayı bitirdim. Geldim. İğneme ipliği geçiriyorum. Bu alt parçaya, şimdi hava biraz kapalı. Şu alt parçadan aralardan şu şekilde dikiyorum. Yani göstermeden ufak ufak dikiyorum. Kanadın şeklini bozmadan. Şimdi <clears throat> hazırladığım tokalar vardı şöyle. Şimdi buraya tekstili yapıştırıcısı sürelim. Bu şekilde tekstil yapıştırıcısı sürdükten sonra bir süre sonra kuruyacak. Buraya yapıştırıyoruz. Çoğu kişi böyle yapıştırarak yapıyor, biliyorum. Ama ben dediğim gibi içim rahat etmediği için küçük küçük şu alttaki parçaya da bir iki ufak da dikiş atıyorum. Sonradan açılma bozulma yapmasın diye. Şu şekilde sizler de görün. Keçeye daha ince bir iğneyle küçük küçük dikişler atacağım. Hayalet iple de olabilir. Beyaz iple de olabilir. Şunu şuradan çıkarayım. İnce uçlu bir iğne olmadığı için bununla dikmesi zor. Şimdi ince uçlu bir iğneyle onu dikeceğim. Yapışacak. Şu şekilde de kolay olacak. Sonra da şu Etrafındaki fazlalıkları keseceğiz. Tokamız tamamlanmış olacak. Tekstil yapıştırıcısı yapıştırdıktan sonra şu şekilde kuruyacak. Bu şekilde. İsterseniz şu şekilde etrafını ördüğünüz tokaya da dikebilirsiniz bunu. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Benim yaptığım şekilde de. Ayrıca benim yaptığım şu zeminle üzerine işlemeler de yapılabilir. İşleme şeklinde de modeller var. Yapacak herkese kolay gelsin diyorum.